Ve bitireceğim meseleyi. Çok önemli bir hadisedir bu mahbubu kulüp kelimesi var ya. Bütün sahabileri içine alıyor. Bütün aşık maşukları. Allah Resulü bir gün Üstad tabi onu bir yerde anlatıyor. Üstad tabi canını alıyor, ruhunu alıyor, katıyor ve geçiyor. Dilin kurusun, Sungur abiyle biraz müsaade ettiği için anlattım. Yoksa anlatmazdım bu şeyler. Sahabe-i kiramdır bunlar. Risale-i Nur da sahabi mesleğidir. Mahbubu kulub sırrına bak, kalplerin sevgilisi Allah Resulü. Allah Resulü böyle bir gün oturmuş, tabi Allah bazen bazı geceler böyle böğrüne basar, açlıktan uykusu kaçınca böyle, böğrüne basar bekler, Hazreti Ayşe'nin rivayeti. Böyle açtır, bellidir açtır. Sahabe-i kiramla böyle yüzlerine bakınca sahabilerde müthiş, müthiş açlık vardır. Korkunç bir açlık vardır, belli. Hemen çözüyor meseleyi. Ebu'l Heysem değildi, Cabir. Cabir radıyallahu anh'ın yanına çağırdı. Herkes kendini muvazene edecek, muhasebeye çekecek. Tabi kıyas, mal fark olmaz tabi böyle şeylerde de. Bizim evimize bir abinin gelmesi gibi mesela. Kıyas olmaz. Veyahut da gidin ileriye doğru bir bakan evimize geldiler. Herkes kendini muvazene etsin ha. Nefsi emmareye insin, orada bir kontrol merkezi kursun ve teftiş etsin. Gelirse ne hale geliriz mahallede? O da belki de beni hoş görün ha. Nefis cihetiyle konuşacağım. Belki de bir şey gelirimiz veyahut da gelir olmasa bile insanlara karşı falan kes benim evime geldi havası vardır. Hava var işin içinde. Sahabide o da yok. Allah Resulü benim evime teşrif edecek. Ne demek bu ya? Sahabe olacaksın, sana teşrif edecek. Cabir'i çağırdı. Cabir dedi, sahabe-i kiram baktı açtırlar ya. Mahbubu kulübü unutmayın 7. Reşa. Eve git, bir şeyler varsa hazırla, arkadaşlarla beraber size geleceğiz. Cabir, bu ne demek Cabir'e? Ne demek bu Allah Resulü benim evime gelecek? Öyle bir süratle eve gidiyor ki kendini kaybetmiş böyle. Allah Resulü benim evime teşrif buyuracak. Mahbubu kulub. Süratle gidiyor eve. Diyor eve gitti, kapıyı nasıl açtığını o da bilmiyor. Girdi, hanım müjdeler olsun. Hanım müjdeler olsun, Allah Resulü bize teşrif edecekler. Hanım ondan beter. Kanat olsa tavanı delip geçecek bu sefer. Müjdeler olsun, Allah Resulü bizi, arkadaşlar bizim eve teşrif edecekler. Yemek varsa bir şeyler hazırla, Allah Resulü çok açtır. Allah hemen kolu kanadı yüzdü hanımın. Vallahi Cabir evde hiçbir şey yok.
Vallahi bir buzağımız veya da bir oğlağımız vardı, rivayetler farklı. Dedik büyüsün, etinden sütünden istifade ederiz. E madem Allah Resulü geliyor, o buzağı, o oğlağın ne işi var işin ortasında? Onlar feda edilsin. Hemen kesildi ve bu iki tane çocuğu var bunların. 4-5 veya da 5-6 yaşlarında. Onlar da anne babayı seyrediyor. Nasıl kesti, ne yaptılar? Hanım her şeyi unutmuş. Oğlağı almış, götürmüş, parçalamış, götürmüş, suya koymuş, yapmaya çalışıyor mutfakta. Çocuklar da baba anneyi taklit edecek. Alacaklar bıçağı öteki tarafta oyun oynarken büyük kardeş küçük bıçağı yatırıyor, küçük kardeş yatırıyor ve bıçağı boynunda kesiyor. Şimdi anne sıfatına bakın ve Allah Resulü'nün sevgisine bakın. Kadınlar çok dehşet insanlar. İman girdiği zaman apayrı ediyor onlar. Ama sahabi imanı tabii ha. Herkes kendini muvazene edecek, muhasebe edecek. Ahir zamandır. Haleken nas illel alimun. Derse gelirim yine yoldan çıkarım ben. Ve halekel alimun illel amilun. Yine çıkarım yoldan, derste oturur ders yaparım. Yine giderim yoldan. Kaybolur giderim ben. Herkes kaybolur gider. İhsan abiden söz almıştık, gelmeyecekti. Şimdi o da geldi, işimiz ayrı oldu. Tabii zor olur yani. Hakikaten. Aleykümselam. Şimdi ruh haletimiz oraya gitti. Abi hakkını helal et. Herkes kendi derecesi tabi. Sahabe-i kiramın derecesi ayrıdır. Bitiyor abi. Bitiyor abi. Mahbubu kulub sırrını istiyor. Ve diyor o çocuklar da orada oynarken büyük kardeş küçük kardeşi kesti. Anne tabii kendini kaybetmiş, yemekle uğraşıyor. Allah Resulü benim evime teşrif edecekler. Biraz sonra bir baktı, burada koyun kesildi, buzağı buradan kesildi. Niye oradan kan geldi? Kapıyı bir açtı, bir girdi içeri, bir baktı ki büyük kardeşin elinde bıçak, küçük kardeş cansız yatıyor. Ne yaptın, ne ettin derken o da korkudan kaçtı, öyle bir kaçtı ki yüksek bir yerden düştü, o da vefat etti. İkisi de vefat, imtihan sırrı. Mahbub-u kulub sırrı bunlar. Tabi Sümeyre ayrı bir dava, Uhud'daki Sümeyre o ayrı bir dava zaten. Demek sahabe öyle ayrı bir dava bunlar. O da vefat etti. Anne bu. Tabi anne yüreğini ben çözemem zaten, ben anlayamam ne olursa olsun. O kadar hasta, o kadar perişan, ben su istesem mümkün değil kalksın hanım. Çocuk erkekse bir sağdan sola dönsün, hemen fırlar ayağa. Anne yüreği bilemiyoruz nedir, neyin nesidir, çözemiyoruz. Tabi üstad bunu anlatırken peşin ücret diyor yalnız ha. Peşin ücreti anlatıyor.
Diyor şimdi ağlasam Cabir gelecek, beni ağlamaklı görecek. Cabir'in istifi bozulacak, niye ağlıyorsun meseleyi çözecek. Çocukların ölümünü öğrenecek. O da çok üzülecek. Rengi benzi gidecek. Ve Allah Resulü de onun renginden benzinden meseleyi çözecek. Sonra öğrenecek ki çocuklar vefat etmiş. Sonra cenaze işlemiyle uğraşacak. Sonra defin işlemiyle uğraşacak. Ve Allah Resulü iştahı kaçacak, evinde yemek yemeden gidecek Allah Resulü. Çizdiği senaryoya bak. Allah Resulü benim evime gelir, nasıl yemek yemeden gider olacak şey. Çocukları bir tarafa çeker, bir an. Oraları temizler, aman ola Cabir hissetmesin. Üstlerini güzel bir şekilde örter, üstlerini güzel bir şekilde örter, yemeği en güzel şekilde hazırlar. Cabir'i her günden daha güzel bir şekilde karşılar. Sanki hiçbir şey olmamış. Öyle bir şekilde karşılar ki aman ola Cabir işin farkına varmasın, iki çocuk vefat etmiş. Yoksa Allah Resulü evde yemek yer. Ve Allah Resulü teşrif ettiler. Yemeğe oturdular. Sofrada sohbet edildi. Tabi sahabe Allah Resulü sohbet ederken yemeği memeyi de unutuyor zaten ona bakar. İçeride de kadın diyor ya Rab, Allah Resulü çabuk başlasaydı ben de içimi dökseydim. Allah Resulü işin farkına varmasaydı. Çabuk yemek yeseydi. Hep onun peşinde. Aman ola yemek yesin. Allah Resulü elini atsın ki sahabiler başlasın. Cabir de heyecanda, iki çocuğu zaten unutmuş. Diyor Allah Resulü elini uzatacağı sırada Cabir bilirsin çocukları çok severim. Senin de iki çocuğun vardı. Onlar da sofrada bulunsunlar. Onları da getir. Mahbubu kulub. Ve Cabir diyor kalktı hanıma gitti. Hanım da içeride. Ya Rabbi işin farkına varmasın. Aman ha. Hep dua diyor, içeriye gitti. Hanım dedi Allah Resulü çocukları istiyor. Çabuk diyor onları. Dedi Allah Resulüne söyle uyuyorlar. Uyku ölümün küçük kardeşi üstadın ifadesi. Söyle uyuyorlar, yemekler soğumasın. Mümkünse başlasınlar ben uyandırana kadar. Gitti ya Resulallah siz başlayın, çocuklar uyuyorlar. Cabir olsun getir ben bekliyorum, sohbet ediyoruz. Tekrar geldi. Hanıma dedi çabuk ol ben bekliyorum çabuk Allah Resulü. Cabir çabuk git yemek soğuyacak. Allah Resulü iştahı kaçacak. Çabuk söyle ben hazırlayana kadar. Tekrar geldi. Ya Resulallah yemekler soğuyacak, ateşimiz de yoktur, mümkünse yemek yiyin efendim. Zoraki bunları yaptık efendim. Cabir olsun biz öyle de yeriz, git getir. Gitti, bu sefer hanıma kızdı. Ben sana ne diyorum, Allah Resulü bekliyor, tut ellerinden kopar getir diyor. Diyor Cabir'in elini tuttu ve götürdü. Odaya götürdü, örtüyü kaldırdı. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Cabir mesele böyle böyle oldu. Ben de öyle yaptım ki Allah Resulü benim evimde yemek yesin. Sonra ben sana meseleyi söyleyeceğim. Cabir diyor hanım elinden ayağından öperim. Allah Resulü kaç gündür açtır. Aman ha hissettirmeyesin. Ben ne yapar eder yedireceğim ona yemeği. Tekrar geldi. Ya Resulallah yeni uyumuşlar. Mümkünse yemek yiyin. Cabir sen getir diyor. Tekrar geldi. Ya Resulallah ağlıyorlar. Şimdi Cabir de hanım da meseleyi bilmiyor. Hanım da Cabir de meseleden haberleri yok. Allah Resulü yoldayken Cebrail çoktan haber getirmiş. Ya Resulallah Cabir'in evinde böyle oldu. Cabir'in evi büyük imtihandadır. Onlar sana böyle diyecek, sen de ısrar edersin. Onlar böyle diyecek, sen de ısrar et onlara. Büyük imtihandalar. İman derecesi ölçülecek. Israr edersin onlara. Onlar ne dese sen de ısrar et. Mahbubu kulub, muallim ukul, murabbi nüfus, sultan ervah ibarelere bak. Tekrar gitti. Ya Resulallah anneleri hazırlıyor. Siz mümkünse başlayın. Arkadaşlar çok açtır. Mümkünse siz yemek yiyin. Anneleri onları hazırlayana kadar. Cabir çocukları getir. Onlar gelmeyeceğim, yemeyeceğim. Ve Cabir dedi ki, gelmiyorlar, getiremiyorum efendim. Kalkmıyorlar, kaldıramıyorum efendim. Uyanmıyorlar, uyandıramıyorum efendim. Buyurun siz uyandırın efendim. Diyor Allah Resulü kalkınca sahabe-i kiram geri çekildi. Mesele anlaşıldı sahabi tarafından. Fakat Cabir'in hanımının rengi gitti. Renk benz kalmadı. Allah'ın ömürde bir defa Allah Resulü benim evimde yemek yiyecekti. Bu benim başıma geldi. Ne olurdu tabi bu istirham mahiyeti şikayet değil. Ne olurdu Allah Resulü evimde yemek yeseydi ondan sonra başıma ne gelirse gelseydi. Ve Allah Resulü ilerliyor odaya doğru. İlerledikçe renk benz gidiyor. Hanımda da Cabir'de de renk benz kalmadı. Allah Resulü ilerliyor. İlerledikçe de hanım Allah'a ya Rab ne olur bu vaziyeti, bu hali görmek istemiyor. Allah Resulü örtüye perdeye doğru yanaşınca Ya Rab ne olur canımı al, bu hali görmek istemiyor. Şimdi Allah Resulü kaldıracak, cenazeleri görecek, defin işlemiyle uğraşacak, ağlayacak bizimle, iştahı kaçacak, evimizde yemek yemeden gidecek Allah Resulü. Olacak şey mi? Allah Resulü benim evimde yemek yemeden gidecek buradan. Allah Resulü elini uzattı, örtüyü tuttu, Cabir ve hanımı gözlerini kıstılar.
Mesele çıkacak. Diyor Allah Resulü perdeyi bir kaldırmadı. Diyor çocuklar yerlerinde bir fırladılar. Bir Allah Resulüne sarıldılar. Hoş geldin ya Resulallah, hoş geldin. Hoş geldin ya Habiballah, hoş geldin. Hoş geldin ya Nebiyallah. Elhamdülillah şu anda da inşallah Resulullah bize ve size hoş geldin mahiyetini kullanıyor. Ve orada hanımın bağırması, elhamdülillah Resulullah bizim evimizde yemek yiyecek. Halbuki koşar insan çocuğunu sarar. Ama elhamdülillah Resulullah evimde yemek yiyecek. Ve üstadın ifadesi mahbubu kulub, muallim ukul. İbareye bakın. Mürebbi-i nüfus. Öyle bir terbiye etmiş ki cenaze iki evlat gidiyor, feryadu figan yok işin ortasında. Feryadu figan yok. Mürebbi-i nüfus. Sultanı ervah oldu. 19. sözden çıkmazsam bir daha çıkamayız. Hemen Risale-i Nur'la ilgili çok kısa bir şey yapıyorum hocamdan özür diliyorum.
Hocam Sümeyre validemizi de anlatın. Çünkü ben onu otobüste çok yavan oldu benim onu.
Abi girsem çıkamam ha. Çok zor abi ha. Bir girsem var ya.
Hocam anlat yani.
8. reşha. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti küçük bir kavimde büyük bir hakim büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat, hadi devam edin. Fıtri gelmezse olmuyor. Halbuki bak bu zat büyük ve çok adetleri hem inatçı, mutaassıp büyük kavimlerden zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle az bir zamanda raf edip yerlerine öyle seccayâ-i âliyeyi ki dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz' ve tespit ediyor. Aman ya Rabbi, ifadeye bak. Vaz' ve sanki böyle, hocam özür dilerim, sanki böyle deliyor, deliyor, deliyor orada vidayı takıyor. Daha artık bu son zamanda çıkan o ışınla maşın nedir onları yapıyorlar. Artık neyse ha onunla yerleştirme. Vaz' ve tespit ediyor. Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr-ı saadeti görmeyenlere Ceziretül Arap'ı gözlerine sokuyorum. Haydi üzer feylesofu alsınlar. Oraya gitsinler. 100 sene çalışsınlar. Ve oraya gidiyoruz. Ve Uhud meydan muharebesine katılıyoruz. Feylesof değiliz ama biz ittiba edenlerdeniz ha. Biz sevgi gözüyle bakıyoruz. Hocam rol icabı yapmak zorundayım. Beni hoş görün, sizin yanında yapmam. Fakat estağfurullah, rol icabı yapmak zorundayım bunları. Beni mazur görün. Büyük bir hoca efendinin ibaresi, bana ne rol verilmişse onu